Niye esneriz?
Şimdi uykunun gelmesini sağlayan birçok şey var. Güneşin doğması, batması, karanlığın ortaya çıkması gibi. Vücudumuzda uyandığımız andan itibaren özellikle sinir sisteminde, beyinde bir takım biriken maddeler, bunların birbiriyle çakışması, ayrışması. Örneğin uyku başlama, uyku gün içinde yirmi dört saat içinde aslında iki e, dönemde kendini belli eder. Bunlardan bir tanesi gece uyku dönemi. Yani hakikaten uykumuzun geldiği, uzun süreli uyuduğumuz gece uyku dönemi. Bir de öğlen saatlerinde uykumuz gelir. Bu da fizyolojik, normal bir şey. Eğer buna riayet edersek, yani öğlen saatlerinde hiçbir zaman akşamüstü değil ve hiçbir zaman sabah değil. Ritmimiz öyle olduğu için buna riayet edersek, örneğin saat bir ile iki arasında bir yarım saat kestirme yaparsak çok daha sağlıklı geçiririz günümüzü her açıdan, gerek zihinsel açıdan gerek fiziksel açıdan. Zaten biliyorsunuz gelişmiş toplumlarda bu uygulanıyor. Bazı şirketlerde
Siesta
Siesta,
siesta
dediğimiz.
evet.
evet uygulanıyor.
İspanya, İtalya, Yunanistan, İspanya, İtalya, Japonya'da da var bilmiyorum, bütün Güney Avrupa'da gerçekten o saatlerde ne bir dükkan, ne bir iş yeri, ne bir devlet dairesi bulmak imkan.
Verimi, verimi, verimi arttırmak amacıyla. Japonya. Onlar biraz tem- tembellikten yapıyor.
<laughs> Bilmiyorum, olabilir.
<laughs>